Yürü bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü atıl devir karanlığı, durma yürü haydi ileri. Yürü yürü bu yol bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü yürü atıl atıl devir karanlığı, durma yürü haydi ileri. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Yürü yürü bu yol bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü yürü atıl atıl devir karanlığı, durma yürü haydi ileri.
Her ne durumda olursa olsun Cumhuriyete sahip çıkan, vazifeye hazır, asıl gücün damarlarındaki asil kanda saklı olduğunu bilen tüm gençliğin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Atatürk'ün geleceğimizin teminatı olarak gördüğü gençleri yürekten selamlar. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım.
Bu bayram bizim, bu bayram demokrasinin, bağımsızlığın, bu bayram tüm memleket gençlerinin bayramıdır. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Ben küçük bir Atakolejli olarak Atatürk'ü anıyorum. Bayramınız kutlu olsun.